Merhaba, ben Ayşegül Satıcı. Bugün sizlerle hepimizin zaman zaman karşılaştığı önemli bir konuyu ele almak istiyorum. Kendi değerimizi dış koşullar üzerinden tanımlamak. Başarı, kazanç ya da onay gibi unsurlar gerçekten kim olduğumuzu belirler mi? Gelin, birlikte bu sorunun derinine inelim. Değerimi şartlar belirlemez. Bugün burada küçük ama önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eminim birçoğunuz bu duygulardan geçmişsinizdir. Bir gün kendinizi başarılı ve güçlü hissederken, ertesi gün yaşadığınız küçük bir aksilikle kendinize acımasızca yüklenmek. Ben de iş yoğunluğumun dönemsel olarak artıp azaldığı bir süreç yaşıyorum. Özellikle işlerin azaldığı ve kazancımın düştüğü dönemlerde kendimi eleştirme eğilimindeydim. Sanki kazancım azaldıkça değerim de azalıyormuş gibi hissediyordum. Oysa işler iyi gittiğinde ve daha çok kazandığımda hemen kendimle gurur duymaya başlıyor. Başarıya olan inancımı tazeliyordum. Zamanla fark ettim ki, ben aslında her koşulda aynı kişiydim. Az kazandığımda da, çok kazandığımda da. İyi, başarılı ve güçlü Ayşegül'düm. Bu farkındalık, psikolojide koşulsuz kendini kabul kavramıyla örtüşüyor. İnsan değerini dışsal sonuçlara, kazanca, başarıya ya da onaya bağladığında, özde eğri inişli çıkışlı bir grafiğe dönüşür. Oysa gerçek özdeğer, kim olduğumuzla ilgilidir, yaptıklarımızla değil. Başarısızlık da başarı da bizim insan olarak değerimizi değiştirmez. Biz her zaman, her koşulda değerliyiz. Hayatta zaman zaman olumsuzluklar yaşamak kaçınılmazdır. Psikolojik olarak sağlıklı bireyler, bu olumsuzlukları kişisel bir başarısızlık olarak değil, yaşamın doğal bir parçası olarak görürler. İşler yolunda gitmediğinde kendinizi değersiz hissetmek yerine, şefkatle yaklaşmayı öğrenmek, zihinsel dayanıklılığımızı artırır. Ayrıca para kazanımı üzerine düşündüğümüzde, toplumda sıklıkla yanlış bir inançla karşılaşırız. Çok kazanan, çok çalıştığı ya da çok akıllı olduğu için kazanıyordur. Oysa gerçekte, para akışı birçok faktörün, doğru zamanda doğru yerde olmak, şans, ilişkiler ağı, bazen rastlantılar, birleşimiyle şekillenir. Çevremizde, iki kelimeyi bir araya getirmekte zorlanan ama oldukça varlıklı insanlar görebiliriz. Bu, onların daha zeki ya da bizden daha üstün oldukları anlamına gelmez. Sadece hayat onlara o an için farklı bir akış sunmuştur. Bu yüzden bugün şunu hatırlamak çok önemli. İşsiz olabilirsiniz, geliriniz azalmış olabilir, belirsizlikler yaşıyor olabilirsiniz. Ama bunlar sizin değerinizi belirlemez. Siz hala sizsiniz. Değerli, güçlü, yeterli ve sevilebilir bir insan. Şartlar değişir, hayatın akışı değişir, başarılar ve kayıplar gelir geçer. Ama siz, tüm bu değişimlerin ötesinde, olduğunuz haliyle tam ve değerlisiniz. Bu sözler sana iyi geldiyse, kendine bu hatırlatmayı daha sık yap lütfen. Unutma, sen sadece yaptıklarınla değil, varlığınla kıymetlisin. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sevgiyle kalın.